Kabak çorbası yapmak için 2 kabağa, 1 patatese, 1 soğana ve 1 litre et suyuna, tercihen tavuk suyuna ihtiyacınız olacak. Kabakları küp küp kesin. Küplerin aynı boyutta ve şekilde olmasına özen gösterin. Patatesi bu şekilde kesin. Sonra soğanı doğrayın. Daha sonra tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Soğanları düşük ısıda 5 dakika soteleyin. Tavuk suyunu şu şekilde hazırlayın. Soğanları ekleyin. Daha sonra da kestiğiniz kabağı ve patatesleri ekleyin. Videoda gösterildiği gibi hafifçe 20 dakika kaynatın. Arada bir karıştırın. Çorba piştiğinde el blenderıyla karıştırın. Tuz ve karabiber ekleyin. Çorbanın biraz daha katılaşmasını isterseniz ekşi krema, süt veya yumuşak peynir ekleyebilirsiniz.